BRCGS denetçisi olmak için BRCGS tarafından belirlenen kriterlerin sağlanması gerekiyor. BRCGS bu kriterleri belirleyip belgelendirme firmalarıyla paylaşıyor ve belgelendirme firmaları çalıştıkları denetçilerin bu kriterleri sağladığını ispatlamaktan sorumlu. Bu yüzden denetçilerden istenen kayıtlar çalıştıkları belgelendirme firmasına göre değişiklik gösterebiliyor. Bu kriterler eğitim, sektör tecrübesi, denetçi eğitimi, denetim tecrübesi ve kategori yetkinliği gibi özetlenebilir. Detaylarına baktığımızda adayın mutlaka gıda ile ilişkili bir bölümden mezun olması gerekiyor. Bu mutlaka gıda mühendisi olması gerekmez. Süt teknolojisi, veteriner hekimlik, su ürünleri gibi farklı bölümlerde geçerli. Ayrıca adayın lisans eğitimi gıda ile ilgili bir bölümde olmasa bile yüksek öğrenim gördüyse gıda ile ilgili bir bölümde bu da geçerli sayılmakta. Bazı durumlarda aday eğer gıda ile ilgili bir bölüm okumadıysa bile 10 yıldan fazla gıda sektöründe tecrübesi varsa belgelendirme firması BRCGS ile iletişime geçip bu konuda yazılı onay alırsa bu durumda geçerli sayılabiliyor. Sektör tecrübesine baktığımızda denetçi adayının özellikle prosesle ilişkili üretim, kalite güvence, Ar-Ge gibi bölümlerde çalışmış olması lazım. Bu bağlamda aday daha önce danışmanlık veya denetçilik gibi işler yaptıysa bu da değerlendirmeye alınabiliyor. Denetçi eğitiminde iki opsiyon bulunmakta. Bunlardan biri, eğer aday sıfırdan başlıyorsa BRCGS onaylı 5 günlük bir baş denetçi eğitimine katılması gerekebilir. Ya da eğer daha önce zaten uluslararası geçerliği olan bir standartta baş denetçi eğitimine katıldıysa 3 günlük BRCGS onaylı denetçi eğitimi alması yeterli. 5 günlük olana katılması gerekmiyor. BRCGS eğitimleri sonunda online, maalesef şu anda İngilizce olan bir sınav yapılıyor. Bu sınav sonunda adayın en az %75 alarak başarılı olması beklenmekte. Her iki durumda da, yani 5 günlük baş denetçi eğitimini de alsa ya da 3 günlük olanı da alsa adayın mutlaka 2 gün süren sonunda sınav olan bir HACCP eğitimi almış olması gerekiyor ve bunun sınavının da başarıyla geçmiş olması bekleniyor. Yine adayların son 2 yılda en az 10 adet gıda güvenliği denetimi gerçekleştirmiş olması lazım. Bu eğitimlerin mutlaka üçüncü taraf denetimler olması gerekiyor. Bu denetimin içeriğinde GMP, izlenebilirlik, HACCP veya buna benzeyen gıda güvenliği konuları bulunması mutlaka şart. Sadece kalite yönetim sistemi denetimleri geçerli değil.
Bu 10 denetim şartını karşılıyorsa denetçi, belgelendirme firması tarafından bir denetimde onaylı bir denetçiyi izleyerek, başka bir denetimde de onaylı denetçi tarafından izlenerek BRCGS standartında bir shadow, bir witness denetimi gerçekleştirmesi gerekiyor. Tüm bu kriterleri karşılıyorsa denetçilere belgelendirme firması tarafından yapılan bir değerlendirme ile 18 BRCGS ürün kategorisinden hangisinde denetim yapabileceklerine dair bir atama yapılıyor. Bu kategorilerin belirlenmesi farklı şekillerde yapılabilir. Adayın belli bir kategoride en az 6 ay iş tecrübesi bulunabilir ya da 6 ay danışmanlık tecrübesi bulunabilir ya da o kategoride en az 10 adam gün ya da 5 adet denetim yapmış olabilir. Yani bu ne demek? 5 tane birer günlük denetim de yapmış olabilir. 3 gün, 4 gün süren uzun denetimler yapıp toplam 10 adam günü de karşılıyor olabilir. Hangisini karşılıyorsa denetçi. Veya bunların kombinasyonu olabilir. O kategoride 2 ay iş tecrübesi, işte birkaç ay danışmanlık, birkaç tane denetim yaptıysa belgelendirme firması bunu değerlendirerek denetçinin o kategoride yeterli olup olmadığına karar verebilir. Bazı ürün kategorilerinde sadece bu geçmiş tecrübe yeterli değil, aynı zamanda BRCGS tarafından hazırlanmış onaylı kategori sınavlarına girmesi gerekiyor denetçinin. Bu sınavlar yine online ve İngilizce. Süreç tamamlandığında denetçi hemen denetim yapmaya başlayamıyor. Denetçinin bütün bu kriterleri karşıladığına dair kayıtları belgelendirme firması tarafından BRCGS Directory'ye yükleniyor. Bu bilgiler BRCGS tarafından gözden geçirildikten sonra eğer yeterli bulunursa onaylanıyor ve onaydan sonra denetçi denetim yapmaya başlayabiliyor. Yine denetçinin tüm bu gereklilikleri karşıladığından sorumlu olan belgelendirme firması ve belgelendirme firmalarının denetçiyle ilgili tüm kayıtları denetçi çalıştığı sürece ve denetçi işten ayrıldıktan 5 yıl boyunca saklama sorumluluğu var.